Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. Yine ne diyoruz? Bir soru çöz, bin fark at diyoruz ve yine yeni nesil sözcükte anlam sorularıyla karşınızdayım. Bu tarz sorular iki bin on yediden sonra sözcükte anlam olarak karşımıza çıkıyor T Y T'de arkadaşlar. O yüzden bu sorulara alışık olalım. Ne diyor bu parçada? Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinde anlamı ayraç içinde yanlış verilmiştir? El emeğini ateşle buluşturan kadim bir gelenek, Çini mavisi. Kadim bir gelenek, yani kadim, buradaki kadimin sözcük anlamı zaten eskidir. Eski bir gelenek, kadim bir gelenek. Direkt anlamsal olarak uyuyor, hiçbir sıkıntı yok. Peki. Ne demiş? Çini mavisi, beyazı, gizemli kırmızısıyla etkileyici, hamuruyla, sırrıyla mütevazi. Mütevazi hoşgörülü. Mütevazinin tam olarak kelime karşılığı tevazu sahibi, yani alçak gönüllü demek. Alçak gönüllülük mütevaziliktir. Burada alçak gönüllülükle hoşgörülük aynı şey değil. Hoşgörü daha farklı, daha geniş bir kavram. Alçak gönüllülük ise nedir arkadaşlar? İnsanlara yüksekten bakmamak, kibirli, gururlu olmamak, mütevazi mütevazi olmak, tevazu sahibi olmak. Dolayısıyla hoşgörü olmadığı için bunun anlamı tamam, hemen bulduk. Cevap budur. Peki zamanın tanığı, zamanın şahidi. Aynen öyle. Sanatkarın esin kaynağı, sanatkarın ilham kaynağı. Yani sanatkara ilham olan, esin kaynağı olan şeyler, esin ve ilham aynen oluyor. Gizem de arkadaşlar sır demek. Giz, sır demek, gizem de sırlar demek. Dolayısıyla burada da anlamsal bir uygunluk birebir var. O zaman cevap ikinci kelime olur. İkinci kelime yanlış açıklanmış. Mütevazi, alçak gönüllülük demek, hoşgörü demek değil arkadaşlar.